Evet sevgili öğrenciler, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Çarpma işlemi problemi çözmeye. 11. sorudayız. Tanesi 3 liradan 5 tane eldiven, tanesi 2 liradan 4 tane çorap aldım. Kasaya 50 lira verdim. Kaç lira para üstü alırım? Öncelikle aldıklarımızın ismini yazalım. Eldiven, çorap. Eldivenlere ne kadar ödeyeceğiz onu bulalım. Tanesi 3 liradan 5 tane eldiven. 5 ile 3'ü çarptık. 5 kere 3 15. Eldivenin fiyatını bulduk ve yerine yazdık. Tanesi 2 liradan 4 tane çorap. 2 ile 4'ü çarptık. 2 kere 4 8. Çorapların fiyatını da bulduk. Kasaya 50 lira verdim. Önce benim aldıklarım kaç lira yapıyor onu bulalım. 15 lira eldiven, 8 lira çorap, 5 8 daha 13. Komşuya bir onluk verdik. 23. Benim aldıklarım 23 TL. Aldıklarım. Kasaya biz kaç lira verdik? 50 lira verdik. Benim aldıklarım 23 TL tuttu. 10'dan 3 çıktı 7. Burada kaldı 4. 4'ten 2 çıktı 2. 27 TL. Para üstü. Bu para üstü. Evet, demek ki 27 TL para üstü aldık. 17. soruya bakalım. Ayla her gün 28 sayfa kitap okuyor. 4 gün sonra okuyacağı 19 sayfa kitabı kaldığına göre okuduğu kitap kaç sayfadır? Şimdi Ayla her gün 28 sayfa okuyor. 4 gün sonra dediğine göre 4 gün boyunca okumuş demektir. Hemen 4 günde kaç sayfa okumuş onu bulalım. 4 kere 8 32, 32'nin ikisi elde var. 3. 4 kere 2 8. 3 de elde 11. 112 sayfa ne yapmış? Okumuş. Kitap okumuş. 19 sayfada okumadığı kalan sayfalar vardı kitabın. Ne yapıyor? Kitap kaç sayfadır diyor. O zaman ne yapıyoruz? Okuduğu 112 sayfa ile okumadığı 19 sayfaya Topladığımızda 9, 2 daha 11, 11'in 1 elde var 1, 1, 1 daha 2, bir de elde var 3, bir aşağı 131 sayfa, 131 sayfadan oluşuyor. Demek ki bu kitap 131 sayfadan oluşuyor. 12. sorudayız. Bir karton 2 liradan satılıyor. Bir kırtasiyeci her birinde 30 karton bulunan kolilerden 6 tane satarsak kaç lira elde eder? Şimdi önce bizim kaç tane kartonumuz var onu bulmamız lazım. Kolinin birinde 30 karton varmış ama biz 6 koli almışız. O zaman 30 ile 6'yı çarptığımızda 18, 180 etti. 180 adet karton var. Evet, 180 adet karton varmış. Ne yapmış bu kartonu? Tanesi 2 liradan satıyor. Hemen 180 çarpı 2. 2 kere 0 0, 2 kere 8 16, elde var 1, 2 kere 1 2, bir de elde 3. 360 lira kazanıyor. 18. soru. Emir'in 34 TL'si vardır. Berke'nin parası Emir'in parasının 6 katıdır. Berke parasının 120 TL'si ile 2 tane ayakkabı aldı. Berke'nin kaç TL'si kaldı? Önce isimleri bir yazarım. Emir, diğeri de Berke. Emir'in 34 TL'si var. Bunu soruda söylemiş zaten. Berke'nin parası Emir'in parasının 6 katı. Biz hemen Berke'nin parasını bulacağız. Emir'in parasının 6 katı dediği için 34 ile 6'yı çarpıyoruz. 6 kere 4 24, elde var 2. 6 kere 3 18, 2 de elde 20. 204 TL. Berke'nin parasını da bulmuş olduk şimdi. 204 TL. Şimdi devam ediyoruz. Berke parasının 120 TL'si ile 2 tane ayakkabı aldı. Şimdi Ayakkabının bir tanesi 120 TL'ymiş. Kaç tane ayakkabı aldı? 2 tane. O zaman 2 ayakkabının fiyatını bulalım. 2 kere 0, 0. 2 kere 2, 4. 2 kere 1, 2. 240 TL. 18. soruyu yapıyoruz. Emir'in 34 TL'si vardır. Berke'nin parası Emir'in parasının 6 katıdır. Berke parasının 120 TL'si ile 2 tane ayakkabı aldı. Berke'nin kaç TL'si kaldı? Önce isimler yazıyoruz. Emir, Berke. Emir'in parasını biliyoruz. 34 TL'si var. Berke'nin parası Emir'in parasının 6 katıdır. 34 ile 6'yı çarpıyoruz. 6 kere 4 24, elde var 2. 6 kere 3 18, 20. Berke'nin 204 TL'si oldu. Berke parasının 120 TL'si ile 2 tane ayakkabı aldı. Yani Berke'nin 204 TL'si vardı. 120 TL'sini harcıyor. Harcadığı için parası azalır. 10'dan 2 çıktı 8. 1'den 1 çıktı 0. Berke'nin kaç TL'si kaldı? 84 TL'si kaldı. Evet. 13. sorudayız. 1 kilo et 32 liradır. 4 kilo et alıp kasaya 200 lira veren müşteri kaç lira para üstü alır? 1 kilo et 32 lira. 4 kilo alıyoruz. Yani 4 tane 32 var demektir. Çarpalım hemen. 4 kere 2 8, 4 kere 3 12. 128 TL aldıkları. Kasaya ne yaptı? 200 lira verdi. Kendi aldığı 128 TL tuttuğu için parası azalacak. Azaldığı için de çıkarma işlemi yapacağız. 0'dan 8 çıkmaz. Komşuda istedik yok. O da diğer komşudan aldı. Bu komşunun oldu 10. Bu aldı 10 oldu. Burada kaldı 9. 10'dan 8 çıktı 2. 9'dan 2 çıktı 7. 1'den 1 çıktı 0.
Müşterinin 72 lira para üstü alması gerekiyor. 19. soru. Bir inek günde 9 litre süt veriyor. 4 ineği olan komşumuz bir haftada kaç litre süt alır? Bir inek 9 litre süt veriyorsa 4 ineği var. 4 tane 9. Ne etti? 36. Bu günlük. 36 litre günlük süt. Bu bir günde 36 litre süt elde ediyorlar 4 inekten. Bir hafta diyor. Günde 36 litre ise bir hafta dediğine göre 7 ile çarpıyoruz. Bir hafta 7 gün. 6 kere 7 42, elde var 4. 7 kere 3 21, 4 elde 25. Demek ki bir haftada 252 litre.